Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Westbound oynayacağız. İlk önce oyunun sesini biraz kısmak istiyorum.
Aa.
Aa! Böyle bir oyun.
Vurdum.
Benim şeyim gitmedi değil mi? Bounty'm gitmedi. İyi, tamam.
Oğlum seni, bak sen, seni şerifler seni öldürünce bounty'in gidiyor. Mesela haydutlar öldürünce gitmiyor.
He tamam iyi. İşte arkadaşlar bunun adı Yakup. Minecraft'taki atımızı biliyorsanız o videoyu da izleyin.
Kara, bu da kara var.
Evet biliyoruz zaten. Değil mi Güney?
Evet hadi gidelim. Şöyle.
Şimdi nereye gidelim kanka?
Buraya geç gel.
Buraya hiç. Buradan gel.
Şöyle oğlum nereye gidiyorsun? Aa, öleceksin.
Öyle oluyor muydu lan? Gel.
Evet gel. Dur hep potion al, aldın mı sen hep potion? Hep potion olmadan nereye gidiyoruz?
Yok.
Gel. Yürü.
Oyuna iki yıl önce başladım da çok oynamıyorum ya. <laughs> Değil mi Güney?
Ha. Mesela biz çok oynuyoruz.
Evet Güneyler çok oynuyor. Buradan mı alacağım?
Aldım ben. beş dolar zaten tanesi ya.
Çok iyi. Bir tane mi alabiliyorum?
Tamam aldım aldım. Evet bir tane alabiliriz.
Kötüymüş ya.
Grey'in bankası gidiyor. Bak çabuk gel.
Bu.
Gel.
Koş ka koş Yakup'um, koş koş koş.
Grey'ci dolu. Oradaki çalan haydutları öldüreceğiz. Paralarını çökeceğiz. Mantığı anladım.
Orada e e dikti mi
Keşke bana binseydin ya.
Oğlum aynı hızdayız.
Abi biraz sonra Galdo verecek. Benim hala devam ediyor.
Senin atların staminası önemli.
Evet işte.
Ama yine de koşuyor. Değil mi Yakup? Köpek var, köpek var.
Köpek var. Bana mı gidiyor geliyor?
Yes sir.
Boş ver ben oğlum kim takacak köpeği?
Koş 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 koş. Sana geliyor.
Olmaz.
Lan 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 lan.
Bankada şey yapmış.
Bana mı geliyor? Yok lan. Tamam tamam bize gelmiyor.
Bankada bitmiş yani.
Aa bak Güney.
Hı.
Bak Wanted Dead or Alive yüz bire iki yüz iki. Banka.
Şurayı soyayım ya.
Ben patlatıyorum bankayı.
Bekle patlatma patlatma. Daha yeni soydu bekle. Son cream gidiyor banka. Bu
Hayvan ya. Arkadaşlar oyunda te biz böyle Güney lanetli ay mıydı?
Burada.
Neydi o? Hani gözü kırmızı bir tane ayı var.
Efsanevi ayı.
Evet arkadaşlar biz dün onunla karşılaştık değil mi Güney?
Nasıl? Ben bu arada bekliyorum.
Tamam mıdır? Nerede lan o?
Köpek nerede ya?
Hayır, yanlışlıkla attım. Nasıl attı oğlum bu? Niye attın? Neyse.
Yapma yapma yapma. Öldürürüz sana.
Bilerek atmadım ki oğlum. Aa! Nerede o? Sen misin?
Dur hayır. Geldim yardıma.
Niye bana sıktın oğlum? Bana sıktı biri. Sen...
Tamam dur. Tamam devam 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 yap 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 yap.
Down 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 kar. Yakup. İyi misin Yakup?
Tamam öldürdük ya.
Beyler güney kovboy güney.
Dur şunu ben.
No God please no. No.
Devam. Dur Berk hadi atıyorum T N T. Dynamite'i. Gel.
Sen sen yap. Koş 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 koş.
üç, iki, bir.
Hadi bismillah.
Patlayacak şimdi.
Ciddiyim. Koş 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 koş. Koş oğlum koş oğlum koş oğlum koş oğlum.
Koş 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 koş.
O hayvan ola hayvan duruyor değil mi?
Hala bağırıyor.
Oğlum nereden geliyor bu?
Oğlum. Nerede bu?
Öldürelim.
Oğlum.
Onunu. Oh.
Berk yukarı çık, Berk yukarı çık, Berk yukarı çık.
Lan banka gitti. Güney banka gitti oğlum.
Ay ay benim altımda bak.
Kapandı. E, banka kapandı.
Nasıl kapandı oğlum? Aa, köpek var ya senin.
Vur Güney.
Ya. Bekle sen kesin.
Bıçakla mı dalsam?
Haydi. Tamam devam. Köpek yüzünden banka kapandı ya.
Atayım mı?
At.
Vardı içinde çünkü para.
Var at.
Tamam. Koş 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 koş. Benim dinamitim bitti.
Kovboy, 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 kovboy.
Nerede?
Kovboy içeri dışarıda. Devam. Bak gel.
Beni öldürürse benim bounty'm çok fazla.
Dur ben. Ben çık, ben çık.
Ölüyor ölüyor.
Devam.
Devam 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 devam.
Onun şeyini al.
Hop tamamdır aldım.
Gel.
Devam devam devam.
Berk şurada saklan işte. Süren biten, bitene kadar şurada saklan.
Hoppa.
Sniper şeyini doldurdum ben. Şu sniper ama çok iyi.
Arkadaşlar bu arada siz de like atıp abone olmayı unutmayın.
Bak önünde dur.
Değil mi Güney?
Bak yine burada.
Kim?
Burada kovboy kovboy. Adamın sniper'ı var, ne yapacağız? Dur.
Senin de var mı?
Var da.
Sniper ve sniper. Ben gizleniyorum ama.
Aklımı vurdum.
Ben gizleneyim. Değil mi?
Vuramam.
Benim sniper'ım yok.
Adamın Adamın çünkü çok kötü ya yeri.
Bayağı pahalı.
Adamın yeri çok iyi.
Kötü diyor. Ben şuradayım vallahi. Doğru.
Telefonu yok. Çabuk potion'um içeyim de.
Da. İyi geldi mi?
İyi geldi. Nerede göremiyorum ki. Ha içeri açacak bak.
Allah Allah Allah.
Bak çık.
yüz kırk dokuz bounty.
Aa. Kapışıyorlar dur. Kapanma hayır.
Hayır banka kapan.
Bak ben sen altına binin niye? Lan benim.
Koş. Ben kaçıyorum Güney.
Bak kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Beni takip et gel. Arkandayım arkanda oğlum. Sniper var vuruyor.
Makarna yer misiniz birazcık? Hadi makarnalar soğumuş çocuklar.
Koş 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 koş.
Gel bakalım.
Tren nerede?
Oğlum tren de yok şimdi bilmiyor zaten tren yok ya.
Aa sıkıyor sıkıyor.
Oğlum ciddi kaç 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 gel. Gel takip et. Gel takip et dedim ya. Orada sniper var.
Oğlum yoksa yine öldürecektim. Değişmiyor bir şey.
Sniper var ya. Uy çekildi.
O zaman bundan yiyin. Kurabiye.
Devam.
Big Dynamite. Dynamite. Shotgun alayım. Dynamite. Tamam ben dinamit de alayım.
Fortaltura doğru gidiyorum ya.
Yakup.
Tamam Fortaltura geliyorum ben.
Allah ne verdi. Şusun değil mi? Busun değil mi? Evet.
Hı hı. Tüfek mermisi alıyorum.
Ben aldım. Ben dinamit de aldım.
Derilerimi satayım.
Ben de her şeyden var.
Derilerimi satayım bir. Ben materyal buradan geldim.
Bak ben size şey yemiş biliyor musunuz makarnasını? Siz yemez misiniz? Bir tane.
Alıyor mu?
Çok pahalı değil mi?
Allah Allah.
beş dolar ya. Gerçekten pahalı ama Türkiye'nin ekonomisine bakarsak.
Gel.
Dur.
Ay gelecek kadar hep boşsun.
Tamam bir de gidelim mi?
Ama bir de dur bakayım. Ana baba günü orada boş boş dört tane kovboy var.
Oğlum. Grey Rich.
Böyle işte bir tane var gel.
Allah Allah. E, e, ciddi misin oğlum?
Mantıken.
Kestim. Koş oğlum Yakup. Bu ne? He tamam şeymiş. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum. Koş koş koş. Uçak. Oğlum sen daha öyle mi?
Hı? Hayır.
Çok fark ediyor. Stamina çok fark ediyor.
Bak yine köpek geldi.
Ya o denize düştü, denize düştü, denize düştü.
Oğlum niye biliyor musun? Niye biliyor musun?
Niye?
Ben sırf sırf çünkü S'ye basıyorum. Arada bir S'ye basınca gidiyor. O yüzden yavaşlıyor yani.
Koş oğlum, koş oğlum Yakup, koş oğlum Yakup.
At, yani senden az daha az öyle. Ben şu patlatıyorum.
Ben sen patlatacaksın, tamam sen patlat. Sen pat. Ben atımı burada bırakıyorum. Ama bug'a giriyor, şey oluyor. Ey silem de üstüm. Arkadaşlar bakın o kadar uğraşıyoruz. Bir like atıp bir de abone olun ya.
Aa geldi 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 geldi.
Kim geldi?
Ben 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 ben.
Kim geldi? Hayır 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 hayır. Koş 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 koş.
Ben kaçtım.
Ben, ben kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ya bak kim gitmiş ya. No God please no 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 no. No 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 no. Oğlum bu adam da taktı bana he. elli dolar düştü. Bu arada benim öyle atım var.
Ben kaldım burada.
Yakup. Arkadaşlar
Allah.
bugünlük videomuz bu kadar olsun o zaman. Güney çatışıyor. Benim ona gitmem lazım. Bir dahaki video görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.